Look at what you've done. Stand still, falling away from me. When it takes so long.
Arkadaşlar Sims Mobile'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mikrofonumda birazcık sıkıntı var, kusura bakmayın. Kötü bir mikrofonum var ve gerçekten sesi bazen buğulu çıkarıyor ama sesimin daha yüksek çıkması için kullanmam lazım. O zaman başlayalım. Şimdi İnşallah bu müzikten telif yemeyiz. Bence telif yiyeceğiz. Ben bu yüzden sesi tamamen kısıyorum. Gördüğünüz üzere az kaldı süremiz. Çünkü özgüvenle ilgili şeyler tamamladım. Şu gözlüklerden tamamladım. Şuradaki gözlüklerden bakın. Şuradaki. Hani şu şeyin, bu şu an takladığımın var ya, onun üstündeki. Mesela ben şu an ondan yapacağım. Lama nesnesine denesel tedavi dene. Lama Zoom da vallahi bıktırdı insanı ama çok hızlı seviye atlatıyor gerçekten. Etkinliğin bitmesi... <laughs> Etkinlik bitti. Şimdi arkadaşlar alıyoruz. Hayır teşekkürler diyeceğim. Çünkü reklam izlemek istemiyorum. Telif geliyor sonra. Şimdi az paramız var. Daha bunu yapmaya yetmiyor. O zaman şimdi başka bir şey yapalım arkadaşlar. Para kazandırabilecek. Etkinlik tamamlayalım. Ya para kazandırabilecek beceri koleksiyonu var ama onunla da bir şey almak gerekiyor.
Hayır arkadaşlar ya. Sadece üç yüz doksan sim lira kazanmışım. Bir dakika, kaç T P veriyor? on T P veriyormuş. altmış veriyor zannettim ya. T P'ler bir diziye çok hızlı ama çok hızlı geçittiriyor. Şimdi bugün Lamazum görevleri tamamlayalım diyorum. Burada pilim az kalmış arkadaşlar. Hemen kendime pilin olduğu odaya götürüyorum. İki dakika pilde oynayayım. Normalde pilde oynamayı sevmem ama oynayacağım işte, iki dakika sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü telefonum öbür türlü çok ısınıyor. Bir dakika siz bekleyin burada. Ben geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi o zaman başlayalım. Ee, hayır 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 ya. Olmaz. Kariyer odaklı çalışmak istiyordum. Ben genellikle kariyer odaklı yapıyorum ama her şeye karması yaptım. Şimdi bir görevlerimize bakalım arkadaşlar. Herhangi bir ilişkide kısa vardiya tamam yok. Hızlı vardiya ama hızlı takılma tamamlayacağız. Bir arkadaşımı çağıracağım şimdi. Bakalım hangisi? Hmm. Anıl'la yapalım hadi. Yaşlandı ama onunla yapmak istiyorum. Anıl nerede be? He, bu Anıl değil. Ben şurada Anıl'ı çağıracağım. Allah, yanlış yere bastım. Anıl'ı çağıracağım. Anıl'ın nerede olduğunu görmek istiyorum çünkü. Heh. Artık çok etkinlik tamamlam tamamlayamıyorum maalesef. Anıl'la.
Ya üzüldüm aslında Anıl'ı bıraktığıma. Çünkü benim sevdiğim bir simsimdi o. Ya ama yeni bir sims yapacağım için mutluyum. O yönden bakacağım. Şimdi hızlı takılmayı tamamlayacağım ben arkadaşlar. Sonra devam edeceğim. Sanırım bu videoyu burada bitirmek en iyisi olacak arkadaşlar. Çünkü bu aralar çok fazla saniye, ay, dakikalı videolar çekiyorum ve yüklemesi o kadar zor oluyor ki. Ha, bir günde yüklenen var gerçekten. Ben bazen bir tane videonun yüklenmesine, özellikle eğer yirmi otuz dakika ise bir gün oluyor yani. Ben bu yüzden hangi güne yetiştirmek istiyorsam bir gün evvelden yüklemeye başlıyorum. Eğer daha hızlı yüklenirse de liste dışı yapıyorum arkadaşlar. Şimdi görüşmek üzere. Bu hızlı etkinliği ben tamamlamayacağım. Kendi kendine tamamlansın. Görüşmek üzere.